<laughs>
Dönelim mi?
Dönelim.
Nereye gidiyorsun amcık?
Geziyoruz.
Tamam, takılın. Kime bak, kime bak. Parlıyor. Kokutun beni, kokutun.
Hoppa yılan.
Anladım anladım. Emre, Emre'ye onu dedim ya.
Oha. K T M yüz yirmi beş de bayağı rahat ya. Motor bayağı. Allah. Bir de stop etmeseydik. <laughs> Bayağı güzel gidiyor ama belki egzoz var diyedir.
Benim motora göre daha çok titriyor ya. Ben öyle hissettim. Aynen, daha çok titriyor bu motor. Belki egzozdandır ya da başka bir şeydendir ama bayağı rahat sürüşü, oturma pozisyonu falan. Sevdim. O da benimkini sürüyor. Yani rahat ama titriyor biraz. Dediğim gibi egzozdan dolayı titriyor da başka bir sorun yok ya. Motorun bayağı güzel gidiyor. O benim motorun sesi bayağı çıkıyor ha, şaka maka. <laughs> Benim egzoz patlıyor mu ya?
Güzel bu patlıyor ki.
Nasıl patlatıyorsun?
Duyuyor musun sen nasıl patlat?
Vay vay. Ama gaz veriyorsun, basıyorsun basıyorsun, sonra biraz tak yapıyorsun ha böyle.
Onu ben söyleyeyim sana. Na na.
Rétrograde et tu gardes un peu.
Na na.
Normalement, c'est
Bak bak. O benimkinde de öyle. Full gidiyorsun ama max gitmiyorsun ha. Max şey sekiz bin dokuz bin çıkıyorsun, sonra bırakıyorsun.
Vay.
Sonra hafif böyle tutuyorsun. Böyle böyle yapmıyorsun ha.
Vay vay vay.
Ama rahat sürüyor.
Değil mi?
Seninki biraz daha öne doğru eğil.
Vay. Seninki daha dik
Vay.
ama rahat, ama biraz daha fazla titriyor.
Benimki öyle değil. Eşanman çünkü güzel bağlı. Çünkü benim eşanman boşta şu an.
Hı hı.
Onu şey yapmam gerek. Evde duruyor da yap, yapasım yok. Sana da arka arka tekerin inceliğini hissediyorum ha.
Seninki bayağı daha dik. Hissediyor musun?
Aa. Virajlarda bisiklet gibi.
Vay vay.
Bak benim motor daha az titriyor onun motora göre. Onunki oturma pozisyonu yani daha dik. Bunda daha yatıyorsun. Öyle yani pek bir fark, aşırı bir fark yok. Sadece virajlara daha iyi girebilirsin o motorla. Arka teker daha kalın olduğu için. Onunla virajlara daha iyi dönebiliyorsun. Yani rahat. Alınır. Sevdim. Hoş.